Kaç gündür markete gelip seni sordum. Neden aramadın?
Sana hesap mı vereceğim ya? Alt tarafı gittik bir iki kere beraber çay içtik.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Ya bak, ben sana hiçbir şey vaat etmedim, tamam mı? Şuraya bak ya. Bir iki kere görüştük diye senin nikahı mı alacağım, ne yani?
Sen ne biçim bir insanmışsın ya? Ha? Allah'ından bul, değil mi? Allah'ından.
Havada ne güzel. İyi oldu yürüdüğümüz.
Ben yoruldum vallahi. Gel şuraya oturalım.
Hadi.
Son durum nedir şimdi?
Hangi son durum?
Canım Mustafa ile Şule'yi soruyorum. Aradı mı seni Mustafa? O iş tamam mı?
Ha. Tamam tabii. Benden kaçar mı? Kuş çoktan kafese girdi.
Deme ya.
Her taraftan sardık adamı. Şule'nin serveti gözlerini kamaştırdı. Senin arsa hikayesi de üstüne geldi. Bizden iyi yağlı kapıyı nereden bulacak?
Ne yapacağız şimdi?
Bir ay sonra nişanı yapıyoruz.
Ciddi misin? Vay be. Helal olsun sana. Nerede yapacağız?
Bizim evde tabii ki.
Hadi Allah tamamını erdirsin. Hayırlı olsun.
Sağ ol babacığım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Öpeyim babacığım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kızım.
Sağ ol anneciğim.
Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol. Öpeyim anneciğim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tebrikler.
Allah mutlu etsin.
Vallahi sayenizde oldu.
Aa ne demek, lafı mı olur?
Keşke annenler de burada olsaydı yavrum.
Teşekkür ederim. Ama benim annemler...
Pastayı şimdi mi getireyim?
İyi olur kızım.
Hadi canım gel sen de bana yardım et.
Tamam abla.
Buyurun buyurun, oturun lütfen, ayakta kalmayın.
Oturun oturun. Buyurun. Buyurun lütfen.
Gel sen de otur.
Sağ ol. Vallahi bu da bitti desene. Teşekkür ederim her şey için.
Geç Mustafa geç.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Gel.
Çay kahve bir şey içer misin?
Yok sağ ol.
Sen neden çağırdığımı merak ediyorsun değil mi?
Evet.
Teklifin hala geçerli mi?
Hangi teklifi?
Arsa için. Bankanın haczini kaldırmak için para lazım ya.
Ha.
Parayı kardeşimle bulmaya çalıştık ama olmadı.
Tamam, tamam sorun değil. Ben hallederim. Kaç paraydı ki?
90 bindi ama faiziyle şusuyla busuyla 150 bin olmuş.
Yapma ya.
Evet. Arsanın müşterisi hazır ama sen parayı ver biz üstündeki hacizi kaldıralım denmez ki adama. O zaman ucuza kapatmaya kalkar.
Tabii. Doğru, haklısın.
Senden başka kimseden de isteyemeyiz.
Ya tamam, sorun değil dedim ya. O zaman şöyle yapalım. Ben bankaya haber vereyim, hazırlasınlar. Yarın çekip size veririm, olur mu?
Olur olur.
Allah senden razı olsun Mustafa.
Ne demek, eskiden arkadaştık, şimdi bir de üstüne akraba oluyoruz. <laughs> Size yardım etmeyeceğim de kime yardım edeceğim, değil mi?
Sen olmasan mahvolmuştuk. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ ol.
Yalnız benim de ödeme yapmam gereken yerler var. Yani bir ay sonra parayı mutlaka geri almam lazım.
15-20 güne geri öderim ben, merak etme.
Ha evet.
Dedim ya, arsanın müşterisi hazır.
Tamam o zaman.
Bir çözelim şu işi. Sana söz düğününde ben yapacağım.
Oo, düğünü de aradan çıkardık desene. <laughs> Bak şimdi bir kahve içerim. Orta.
Tamam hemen yapayım.
Tamam. Takma kafana be oğlum.
Of, çok yoruldum.
Otur otur.
Hoş buldum. Ne oldu? Neden apar topar çağırdın beni?
Hüseyin'le Ayşen. Birden ortadan kayboldular.
Aa,
Evet. Evden apar topar gitmişler. Eşyalarını bile almamışlar.
Allah Allah.
Cep telefonlarını da iptal etmişler. Bak sen hiç konuştun mu bunlarla?
Yok, ben hiç konuşmadım. Ne oldu ki bunlara?
150 bin lira borç verdim ben onlara. Ertesi gün işte böyle ortadan kayboldular.
Ne?
Bana bak, nerede buluruz bunları?
Ben nereden bileyim? Ya sende akıl mı yok? Neden onca parayı verdin ki?
Ya bunlar benim en yakın arkadaşlarımdı. Üstelik seninle nişanlandıktan sonra akraba da olduk.
Ben onlarla akraba değilim ki.
Ne?
Evet, yani kan bağımız yok. Çok uzaktan akrabaymışız. Sen ne zamandan beri tanıyorsun?
Bir yıl falan oldu.
Pes yani. Bir senede bu kadar güvenir mi bir insan birine?
Ama çok yakındık. Hüseyin'le kardeş gibiydik.
Bunlar sana fena tuzak kurmuşlar.
Bak. Sen bunların nerede olduklarını sahiden bilmiyor musun?
Ya bilmiyorum dedim ya.
Ne yapacağım ben şimdi?
Sakın bana bütün paranı bunlara kaptırdığını söyleme.
<laughs> Kaptırdım vallahi.
Düğünü nasıl yapacağız peki?
<laughs> Ne düğünü ya? Şu anda 5 kuruş param yok diyorum. Alacaklılar da yakında sıraya girer.
Şimdi sen her şeyini kayıp mı ettin yani? Yuh ya.
Evet. Üstelik ödemeleri yapmazsam markette devretmek zorunda kalacağım. Ya hayatım, bak şey diyorum. Acaba babanlardan biraz borç istesek?
Babam öleli 10 seneyi geçti. Annem de yok.
Ne?
Şimdi anladım. Sana bizimkilerin çok zengin olduğunu söylediler, öyle değil mi?
Evet.
Bunlar profesyonel dolandırıcıymış. Hay Allah, Allah kahretsin ya. Bana da senin çok paran olduğunu söylediler. Bu iş bitti.
Şule?
Benim beş parasız bir adamla hiç işim olmaz.
Şule. Bak. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.